Başka bir yere gidiyor ya.
Can Bey. Buyurun efendim. Bey de açıklama yapabilir miyim?
Vallahi güzel bir etkinlik İstanbul'un ortasında.
Siz olsaydınız atlayabilir miydiniz?
Bilemem. O anki <laughs> duygumuza bağlı yani.
Çok mu heyecanlı, çok mu korkunç?
Yani heyecanlı, cesaret isteyen bir şey.
Siz atlar mıydınız?
Ben atlardım herhalde. <laughs>
Korkmuyor musunuz?
Korkarım ama adrenalin güzel. <laughs> Ne bileyim, güzel bir şey yani.
Ne zaman açılıyor?
En son geçen sene buradan atlamıştım. Özlemişim. Önce onu söyleyeyim. Çok inanılmaz bir duygu. Yani bunu ben size tarif edemem. Çok ince bir çizgidesiniz ama o çizgide gitmek çok eğlenceli.
Çok heyecanlı oluyor musunuz peki? Korku?
Korku her zaman oluyor. Yani kaç bin tane atlayışınız olursa olsun bir yerden atlarken her zaman heyecan ve korku oluyor. Korku olmazsa zaten emniyetsizlik ve tedbirsizlik gelir ardından. Korku emniyeti ve tedbiri getiriyor. Onun için korkuyorum. <laughs>
Yeah. What's that? Hell yeah.